Değerli dostlar, cümleten selam aleyküm. Bugün neredeyim? Bugün Diyarbakır Dicle kent'teyim. <coughs> Yeni ekonomik fiyata hem kaliteli hem lezzetli hem fiyatı uygun bir mekan keşfettim. Şimdi mekanda fiyatları görünce gerçekten çok şaşıracaksınız. Yeri neresi? Diyarbakır Dicle Kent. O adresini artık ustadan alırız. Hadi içeri girip mekana ziyaret edelim. Şimdi dostlar, Kent Yemek Sarayı. Bak dikkatinizi çekerim, kent lokantası değil ha. Evet. Fiyatlara bak, bedavadan biraz pahalı. Bir de demiş et kavurma doksan lira. Ustam selam aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin abi.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Şimdi ustam diyeceğim ki bu fiyatlar niye bedavadan pahalı?
Bedavadan pahalı.
He.
E usta, işçilikten bizim, bizim maliyetimiz işçilikten çok uzak kalır. Biz kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz. Hele oğullarım çalışıyor, ben oğlum, ben oğullarım yeğenlerimdir. Bu yüzden işçilikten iş, işçiliğimizi düşürüyoruz.
Peki abim neyse sen yemekleri hem doldur hem sohbet edelim.
İşçiliği, iş, bizim, bizim kazancımız işçiliğimizdedir. Bize karımızdan biraz ödün veriyoruz, biraz işçiliğimizden veriyoruz. Yine Allah'a şükür üç kuruş da olsa bize bir ekmek kalıyor yani.
Yani aza kanat getiriyorum diyorsunuz.
Yani azı da bulmayan çoku da, azı da kanat getirmeyen çoku da bulmaz.
Yok, çoğunu bulurlar abi, Bitcoin'da buluyorlar.
Buluyorlar aynı ama
Bahise, mayise, hayali hepsi buluyorlar.
işte biz de onlara, biz de onlara, biz de onlara, biz onlardan uzak olsun bize yani.
Bunlar paket mi gidiyor abi?
Bunlar paket yemek bunlar.
Abi şuraya başlayalım. Kaç senedir buradayız? Bir önce sizi bir tanıma şansımız var mı abi?
İsmim, ismim Berat.
Berat Usta, bu işletme senin.
Bu işletme önce Allah'ın sonra bizim.
Aynen. Şimdi dört tabak dışarıda seksen.
Dört çeşit yemek, dört çeşit yemek seksen lira veriyoruz.
Bir ana menü.
Bir ana yemek menüsüdür, bir pirinç pilavıdır. Diğeri salata, cacık ve ya salata ya cacık.
Ya onlara yancı diyor.
Ya yancıları da
Yancılara dört çeşit yemek seksen T L.
Fatma abla bana şey versene, kap versene oradan bana. Pilav kabı.
Kaç senedir buradasın abi?
Şu an bir yıldır buradayız ha.
Bir yıldır.
Evet, ondan önceleri mesela biz e, yine toplu yemek yapıyoruz. Sanayide dükkanımız vardı, biz orada çalışıyorduk.
Nerede? Sanayide.
Evet, ikinci sanayide. Ablam e, pilav kabı.
Şimdi bizim videonun YouTube'un konsepti nedir? Uygun fiyata mekanlar.
Uygun fiyatı. Aynen.
Uygun fiyata.
Uygun. Şu anda bizim bu, bu uygun fiyatı.
Şimdi ucuz dediğin zaman milletin ha
Şu anda bizim bu çevrede en uygun fiyatı olan bizim.
zaten biz araştırdık, senin uygun fiyatı mekanı gördüğümüz için geldik.
Anladım.
Şimdi diyeceksin ki yemek videolarını çek, Diyarbakır'da sıkıntı yok. Dolu. Yani yemek mekanları çekmekte bir sıkıntı yok sosyal medyacılar için. Dolu çünkü. Ama biz ekonomik ve ama ekonomik derken bir de kalite.
Aynen doğru. Kalitemiz bizim, ben kaliteme hiçbir zaman ödün vermedim. Bugüne kadar yine de daha da devam ediyorum vermem.
Peki usta bu ara hem çalışıp hem yemekleri bana sayma şansın var mı?
Yemekleri abone görebilirsin.
Şimdi Berat Usta sen bunları paket mi gönderiyor?
Paket gönderiyorum.
Sipariş var he.
Aynen.
Tamam.
Hadi be ya, devam ke. Şimdi Berat Usta sen ne yaptın?
Şu anda alt, evet, paket servisi yaptım.
Paket servisi.
Ana yemek, pirinç pilavı, salatası ve irmik helvası.
Tamam. Tamam, çok güzel. Ekmeği.
Ekmeğidir, çatal kaşığıdır.
Aynen bu pakete gidiyor.
Paket halinde.
O zaman gönder gitsin abi. Şimdi Berat Usta, iyi hoş. Bana tek tek yemekleri sayabilir misin?
Abi şu anda zebzeli misket köfte, tavuk haşlama, tavuk kavurma, yağlı tavuk kavurma, siverek tava,
Oh. Evet. Çok hoş. Devam ke. Siverek tava.
şu anda zebzeli tavuk, tencere kebabı,
Çok güzel. Tencere kebabı.
kanat, fırın kanat.
Şey, bir şey diyeceğim. Bu tencere kebabı için et var var. Var var.
Tabii etler burada.
Ha, şimdi kızarmış o yüzden.
Etli, evet.
Aynen. Bu kim?
Tavuk kanat, fırın tavuk kanat.
Evet.
Ondan sonra tavuk sote.
Tavuk sote.
Evet. Ve fırın güveç. Bizim fırında pişiyor hepsi.
Tamam, çok güzel. Süpersin abi. Şimdi usta bunlar, bunlar da pakete gidiyor ha.
Bunlar aynı paket. Gel abi, gel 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 gel.
Ya. Hep dışarıdan bakıyor, bakıyor bak.
Gizli saklımız yok Mahmut abi bizim.
Vay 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 vay.
Bizim gizli saklımız yok.
Lan mutfak güzel ha.
Bizim gizli saklımız yok.
Ama mutfak temiz. Buna pakete yanına gidecek şeyler.
Bunlar pakete gidenler hazırladık ki servise gidenler.
Peki ustam sana şöyle diyeyim. Madem mutfağa girdik. Sizin toplu yemek olayı falan filan var mı?
Bizim toplum mevlüt, yas, mevlütler için, yaslar için.
Var değil mi bunlar? Peki kebap, lahmacun gibi türlü şeyler size
Yok, lahmacun biz burada içini hazırlıyoruz, fırına gönderip fırında vurduruyoruz. Ama burada mangal mangalımız yok, mangal bizim yok.
hayır burada yan satışım var mı onu demeye çalışıyorum.
Satışım yok onlardan, satışım yok. Biraz önce ben, onlar yok bizde.
Kebap, lahmacun falan onlar yok. Sadece sulu yemeğimiz var.
Onlar yok. Sulu yemek. Aynen ağırlığımız sulu yemektedir.
Toplu yemeklerimiz var.
Toplu yemek, aynen.
Sipariş üzerine. Kaç kişi isterse yaparız, gideriz.
Sipariş üzerine. Aynen.
Ne gerekiyorsa yaparız.
Mevlütler için, yaz, mevlüt için, yas için bunları yaparız.
Şimdi sana bu e, yemekleri söyledik yine fiyatlar. Gel gel böyle gel böyle. Sen böyle gel sen böyle. Sen mutfakta olmuyor. Şimdi usta bunları tekrar insanları bir aydınlatak. Şimdi buradaki gördüğüm menü
Menülerin hepsi şu anda seksen lira. seksen lira, evet.
seksen lira.
Ana yemek
Sene kaç? Tarihine söyleyeyim. Yarın öbür gün şimdi adam bir sene sonra videoyu izliyor.
yirmi beş yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi dört.
yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Diyarbakır'da bir sıcak oldu.
iki bin yirmi dört. Bugün günlerden Perşembe.
Bugünkü günlerden Perşembe, bugünleri de tarihinde koyak. Dört tabak yemek sende seksen T L. Kent ismi neydi?
Yemek sarayı, Kent Yemek Sarayı olarak Yemek Sarayı.
Kent Yemek Sarayı. Ha dostlar şimdi Kent Yemek Sarayı dedik. Şimdi İstanbul'daki kent lokantalarıyla karıştırmayın ha. Belediyenin falan da bu şahsidir ama bu esnafımıza Allah razı olsun. Ben diyor aza kanat getiririm. Ben de zaten konseptim nedir? Konseptim ekonomik fiyatlara, mekanları bulup insanlarla buluşturmak.
Teşekkürler. Sebzeli misket köfte bir de tavuk haşlama.
Şimdi dostum sen paketi almaya geldin. Daima buraya geliyor musunuz?
Ee, pilav, güveç.
Daima geliyorum buraya.
Peki sana şunu söyleyeyim, samimi bana cevap ver.
Ee, şimdi örnek bir yemekse yanında pilav var, yanında cacığı
Buranın fiyatı için mi geliyorsun, lezzeti için mi?
Hem lezzeti hem fiyatı.
var, yanında yanında salatası var. Güveç, salata, cacık, pilav.
Allah razı olsun. Pek bir şey kazanmıyor ama millete de yardımcı oluyor.
Yani lezzeti diyorsun ki seksen liranın üstüdür.
Çok çok üstü.
Değil.
Evet.
Afiyet olsun abim benim.
Teşekkür ederim.
E, tamam abi.
Şimdi bu servisi içeri yapsan da güzel.
Evet abi.
Tamam, ne aldık? Bir pilav aldık.
Bir pilav aldık.
Bir ana menü aldık.
Güvecini veriyoruz. Güvecini veriyoruz şöyle.
Ya bizim zamanımızda tırşıktı, sosyete oldu, oldu güveç ya.
<laughs>
İki dakika fırını gördü, oldu güveç.
Şöyle ben bunu da bırakayım, geleyim abi.
Abi senin menün bu mudur?
Şu anda böyle seksen lira.
seksen T L. Götür abi.
Bak.
Abi.
Abim afiyet olsun.
Baba Rahman.
Abi daima geliyor musun buraya?
Yok, bazen geliyorum.
Ba e, bazen de gelmek tamam diyor. İki defa geldiyse her zaman geliyorsa oluyor.
Çünkü ne de olsa bütün sekreterim bazen işlerim yoğun olunca oluyor işte bazen hani yemek güzel, hani lokantası meşhur, yemek güzel.
Abi yemeği beğeniyor musun? İnşallah. Tamam abim afiyet olsun. İşte bu başka bir müşteriye. Pilav aldık. Aa burada bir de kızlı gençler var ha. Servis yapan. Ayrı bir menü değil.
Ayrı bir menü.
Bu da seksen lira.
O da seksen lira.
Bedavadan biraz pahalı.
Ya bir sekiz verin dedim.
Valla bir de para verseydiniz. Şimdi ustam kapıda kavurma da yazmışsın. Kavurma şu anda var mı burada?
Günlük günlük kavurma yapıyoruz.
E,
Günlük e, dana etinden kavurma yapıyoruz.
tamam.
E, o da o da kişi başı yüz lira, doksan liradır.
Kaç?
doksan lira.
doksan lira yazıyor kapıda zaten ha.
doksan lira. O kişi başı doksan liradır. Kavurmadır, pilavdır, cacık veya usta salatasıdır.
Tamam, o da dört çeşit.
O da dört çeşit.
doksan lira.
doksan lira.
Allah kralsın ya. Usta, bana küçük bir aşçı tabağı yap, tadımlık. O yeter. O yeter abi. Az bir şey köfte ama suyundan koyma. Asabların tadına bak. Şimdi bazı yerleri çekmedik, yemedik. Millet diyor ki güvenmiyor musun yemeğe? Yok, onu koymaya gerek yok. Gerek yok. Zaten tavuk görünüyor.
Parça. Bir parça bırakalım. Yani ben bir tadına bakmış şöyle. Ama şöyle bir tadına bakın.
Tamam abi, öyle ufacık.
Tavuk kavurma.
Çok az, çok az, çok az, çok az, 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 çok az.
Siverek tava.
O çok oldu, biraz çıkar onu. Çıkar abi. Şimdi bitiremedim şeyi ben e, tabağa koymak istemiyorum.
Zebzeli tavuk.
Bu nedir?
Zebzeli tavuk.
Zebzeli tava, az bir şey. Çok az. Tamam. Çok hoş.
Fırın güveç.
Abi biraz da fırın, az bir şey. Az, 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 az. Tamam. Az. Aa, bu, buna yeter abi. Zaten buna malzeme çok az.
Tencere kebap.
Çok az. Çok oldu gibi.
Şu onlar.
Tamam abi, bu kadar yeterli.
Yasin bunu
Buradan sonra su geliyor.
Abi ne demek? Abi bisiklet köfte, siyah tavuk, zebzeli tavuk, tavuk kavurma, tavuk haşlama, tencere kebabı.
Şimdi yemekleri yavaş yavaş bitiriyoruz. Yemekleri analiz edersek şimdi seksen liranın çok üstünde. Fiyatına göre çok iyi. Şimdi irmik tatlısına bakalım.
Yola gidiyor, ben ben burayı bütün müşterilerin hastanesi.
Şimdi Berat Usta, geldik mekanı gördük, müşterileri de gördük, tezgahını da gördük. on numara beş yıldız, bedavadan dedi biraz pahalı. Keşke bir de üstüne bir de para verseydin. Daha iyi olurdu.
Afiyet olsun.
Bizim meşhur bir tane parolam var. Çok kral hareketler bunlar dediğim zaman bu benim parolamdır. Hem takipçilerim bunu biliyor. Ee, bir soru sorayım. Haftanın hangi günleri açıkız abi?
Haftanın yedi günü açıyoruz.
Haftanın yedi günü.
Yedi günü.
Kaçtan kaça?
Sabah saat dokuzdan başlar, gece gece akşam saat altı yediye kadar.
Akşam altı yediye kadar. Peki paket servisi gördük de paketimiz nereye kadar gidip götürebiliyorsunuz?
yediye kadar açıyoruz. Bu Dicle Kent civarına, biz kendimizi götürüyoruz, Dicle Kent civarına gönderiyoruz bu civarlara.
Siz kendiniz götürürsünüz değil mi? Yani elimizin yetiştiği yere kadar diyoruz.
Bir yere kadar götürebiliyoruz.
Fazla da açılamıyor.
Açılamıyor.
Yoğunluktan dolayı.
Yoğunluktan dolayı.
Abi her şey çok güzeldi.
Afiyet şeker olsun.
Ha şimdi gel. Berat Usta, mekan burası. Bana adresi söyler misin? Açık ve net adresi insanlarımız duysun gelsin.
Yılmaz Güney Caddesi, Yılmaz Güney Caddesi, Metropol bir cadde, ana caddesi, Dicle Kent, Cebeli Nur Camii karşısı.
Biraz yüksek sesle belki. Cebel-i Nur Camisi, aha burada. Cebel-i Nur Camisi burası Yılmaz Güney Caddesi.
Yılmaz Güney Caddesi'dir.
Caddesi'dir.
Evet.
Dicle Kent.
Dicle Kent, Metropol, Metropol, Metropol bir cadde, ana caddesi, herkes daha iyi tanır.
Metrobüsü geldik buraya abi. Aha. Nedir? Kent Yemek Sarayı.
Kent Yemek Sarayı.
Kent lokantası değil mi? Ya şimdi millet diyecek.
Kent Yemek Sarayı.
Diyecek Diyarbakır Belediyesi Kent Lokantası Diyarbakır'dan mı açtı?
Allah.
İçin teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eline koluna sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Mekan güzel. Fiyatlar da çok uygun.
Teşekkür ederim.
Başka bir videolarda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Dostlar bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz.